Tamam, sakin ol.
İşte az önce bana saldıran bu büyüktü.
<laughs> Yapma ya.
<laughs> Kaçtım son anda.
Oğlum.
Yavruya köpekler saldırdı ya. Gel, gel oğlum gel, gel.
Ne haber? Buna bir ekmek verin lan, bir şey verin.
Gel, gel. Ramazan elimi veriyorum gel.
Lan ayıya bak lan.
Dilan abla bak bak.
Gel oğlum gel. Gel.
Aa geldi valla.
Gel. Gel.
Bir öyle çek. Gel. Gel oğlum gel.
Oğlum vallahi birden saldırın, camları kapatın ha.
Oo, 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 oo.
Oğlum dur. Bak arabanın camı da açık ha.
Dilan abla. <laughs> Atı mı bir oğlu burada? <laughs>
Aha geliyor vallahi.
Allah! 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 Allah!
Vallahi geliyor.
Gel babacık. Can. Hı hı. Merhaba. Ayıcıklar. Merhaba.
Eyvah.
Eyvah, arabanın şeyini çiziyor.
Açma açma. Açma abi. Hı hı.
Hı hı.
Yap. Nerede? Aha.
Babacığım. Babacık.
Eyvah.
Oğlum ne yapıyorsun? Besle kargayı oysun gözünü. Ne kadar sevimliler ya.